Can susadım kanka.
Ne alıyorsun?
Yayın mı açtın?
Ha.
Kim izliyor?
Şimdiden 20 saniye oldu. <laughs>
Cinlerden sonra.
Tatları iyiymiş ha.
Hı?
Tatları iyiymiş.
Evet. Ne kadar acaba? Ucuzdur büyük ihtimal. En fazla 60-70 liradır.
Hiç sanmıyorum.
Öyle.
Gram sanmıyorum. Şu çok iyiymiş. Çok hoşuma gitti.
Niye bu kadar kalın?
Farklı ve hoş. Hadi Batu be. Batu'yu bekliyoruz dostlar.
Isındı bunlara bunu.
<laughs>
Isındı bunlara bunu.
Yarım saatte aldı bir tane soda.
Allah'ım yarabbim ya. Ben serinlemedim ki, daha çok terledim ya.
Dur şunu back kameraya alayım.
Hop kamera.
Ultra wide mi alayım böyle iyi mi lan? Yoksa ultra wide mi alayım?
Buradan buraya doğru yürü ya. Ha?
Böyle iyi mi, ultra wide alayım mı?
Ultra wide.
Geniş açı.
Al bakayım. Ultra wide.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Gimbalım. Boş zamanlarda gimbal alıyorum.
<laughs> Batuhan'la gimbal oluyor. Oğlum her yerim örümcek <laughs> ağ oldu.
Evet. Aa oğlum burada bir şeyler var lan.
Yok ki bir şey.
Ya burası var ya, Almanya English Garden'a benziyor ya.
Tamam.
Of be kardeşim.
<laughs> Olamaz. <laughs>
Aa çeşma yapmışlar.
Çeşma. Of of.
Bisiklet mi yemek lazım?
Bisiklet. Herkes aynı bisiklet. Ananı sikeyim. Golf arabası mı? <laughs> Ne işi var kanka?
Hani lan?
<laughs>
Aa, ücretli gezdiriyorlar herhalde.
Dur beki aldırsam görürler.
Baksana üstü kapalı şeyler de var.
Batu ya soda ile birlikte yayın yapamıyorum. <laughs> Bak burada.
Golf arabası Edirne'de amına koyayım.
Gitar çalıyor ya. İnsanlar kafa dinlemeye geliyor, adam burada gitar çalıyor.
Niye usta? Çalamaz mı?
Müzikal mi burası? Kavşak yapmışlar Edirne'nin yolunda böyle kavşak.
<laughs>
Allah aşkına.
Işıklar yanmıyor.
Işıklar kırmızı mavi siren. Daha bir şey görmedim abi size.
Bir şey diyeceğim. Bisikletle burada gezmek daha zevkli. Çünkü bisiklet yolu çok var.
Toprakta mı? Ha tabii tabii.
Yürüyüş yolu çok az var.
Ama bisiklet yolundan yürüyor insanlar.
Evet. Türk olduğu için.
Bir tane çocuk Eskişehir'de yayın yapmış, böyle bisiklet yolu yapmışlar Porsuk Çayı'na.
He.
Orada gezenlere böyle şey yapıyor. Çarpacakmış gibi yapıyor, korkturuyor hepsini.
Ben direkt çarparım bu arada.
Burada yapmak lazım. Senin psikiyatrin var mı?
Hı.
Biraz yukarı kaldırsana bir.
Ah.
Hayır hayır öyle değil.
<laughs>
Hayır tuştan yani.
İyi mi öyle? Tek sıkıntısı işte standart nehir kenarı. Sivrisinek.
Şu an çok iyi de yazın mahvolur.
Kanka yani tabii.
Yazın dediğim bir ay sonra.
Kike girdin mi?
İndiriyor.
İndiriyor mu?
Kick'le yeni tanıştım, ne var?
<laughs> Adam bana abone oldu ve ondan sonra bir daha Kick'e girmedi.
Ne zaman iptal edeceğiz?
İptal mi? Oğlum sen olacaksın 1840 aylık. <laughs> 100 yıl, 110 yıl amına koyayım.
Kullanıcı değil mi?
<clears throat> Pek bir şey yok. Biz yanlış yolda yürüyoruz galiba. Herkes bisiklet yolundan yürüyor.
Büyük ihtimalle öyle olur.
<laughs> Niye böyle? Bir tek biz normal yürüyüş yolundan yürüyoruz. Buranın en çok seveceğim özelliği ne biliyor musun? Gelirim kanka buraya 2 saat önceden. Koyarım şuraya. Burada otura otura muhabbete de yayın yaparım.
Evet. Güzel olur. 11 kişi izliyormuş. Kimsesiz yazmış ki sütlük açılmış mı? Sütlük. <laughs> Ha söğütlük.
Söğütlük açıldı abi.
Söğütlük açıldı.
Söğütlük. Ha? <clears throat> Abiler şurada yayın yap, fotoğraf çekmeye çalışıyor bak, eziyet amına koyayım.
Çekilemiyorlar da.
Bisiklet yoluna bak.
Bence çok mantıklı bu arada bisiklet yolunun olması. Ama insanlar, <laughs> evet, insanları bilinçlendirmek gerekiyor.
İnsanların olması mantıklı.
Yürüyüş yoluna yürüyen tek kişi biziz ama. İçeceğimizi içtik. De böyle. Bu taraf köprü. Burası Söğütlük. Bu da Batu. Çek çek. Ne çekiyorsun?
Güneşin batışını çek.
Çek kardeş. Aha aha. Geliyor golf arabası geliyor.
Çek.
<laughs> Ben golf arabası geliyor Allah aşkına.
Ne bileyim, çok garip geliyor.
Ne bileyim Mustafa, çok garip geliyor.
Adam gimbal olarak çalışıyor ya. Vereyim şunu al çek ya.
Adam gimbal olarak çalışıyor ya. Vereyim şunu al çek ya.
Günlüğü 100 dolara gimballık yapıyor.
Ben gimbal vereyim sana çek.
Günlüğü 100 dolara gimballık yapıyor.
Ha gimbal vereyim sen çek.
15 oldu lan.
15 oldu lan. Ya bisikletle şuralarda gezmek lazım. Burada yürü ne olacak? 10 sene önce de yürüyorduk. Edirne olanlar burası Pangallıkken de yürüyorduk. Oğlum biz buradan arabayla geçiyorduk lan.
Tabii tabii. Şurada şeyler vardı.
Banklar vardı. Çardaklar vardı. Bir tanesi orada galiba hala.
Bir sene boyunca bu buraya mı böyle mi yapmışlar?
Harbiden usta çok uzun sürdü. Burası köprü altına kadar gidiyor işte. Oralar çardak.
Ha, dur bakalım.
Anladın? Orası olmuştu, burası olmamıştı.
Şu altlara oturmak güzel olmuş.
Yani.
Şuralara bak, full oturak yapmış. Çeksene arkayı.
Burası böyle tatlı olmuş. Tatlıdır, hoşdur.
Abo, elim yaşlandı.
Çok sinek var ya.
Her yerim örümcek ağı oldu.
Bak kamerada gözükmez de. Evet, hem örümcek ağı hem de sinek. Çok vardır. Ah be Karaç. Vay be Söğütlük.
Bir de aklınızda olsun, Vans'la gelmeyin.
<laughs> Adam Mans'tan geldi ya.
Toz oldu amına. <laughs>
<laughs> Ben giydim sneakers'larımı. Skechers'larımı. <laughs> Burası neymiş lan?
Yürüyüş yolu yapıyorsun.
Şş.
Toprak ya.
Oğlum burası neymiş lan?
Toprak yürüyüş yolu mu? Evet.
Oğlum buraya koyacaksın. Gün batışına karşı otur buraya, bağdaş kur, muhabbet sohbet.
Doğru.
Yayın live. It's a live.
15 kişi izliyor.
Ne gelmiş oradan?
20 kişi mi?
Hı. Bana çok delay'li geliyor. Chat de bu arada delay'li geliyor. O problemi çözemedim hala. Kır kahvesi. VC. VC.
Ay, niye böyle bir gereksiz alan var diyeceğim. Kesin şeydir.
Bu spor falan olduğu zaman kamera falan çeksin diye.
Evet. <laughs> Ben ne diyecektim. Mantıklı.
Aa.
<laughs>
<laughs> Sokak fotoğrafçısı mı yoksa?
Taksim.
Ne yapıyorsun abi?
İyi, sen ne yapıyorsun? Merhaba.
Merhaba abi.
Mükemmel olmuş ya.
Erkut ben.
Tugay abi ben de.
Gezintiye çıktım. Furkanlar da buralarda. Onlarla da karşılaştım.
Aa.
Bir sokak fotoğrafçısı muhabbet orada da döndü.
Manitayla mı? Cidden mi?
<laughs>
Güzel. Çok güzeldi abi.
Ne yapıyorsunuz?
Çok sinek var ya.
Çok aşırı. Aşırı yani.
Ve toprak yapmışlar yeri.
Bu son kısım biraz uzak.
Nereye kadar gidiyor?
Ben son kısımdan bu yana 1 kilometre 200 metre gelmişim.
Yapma ya.
Dediğim yer işte ya. Bizim şelale var ya, orada bitiyor.
Ta
Araba çektiğimiz yer.
Ha.
köprünün oraya kadar gidiyor.
İyi.
Köprünün altına kadar gidiyorsun iyice.
İçleri gezdin mi?
Yok, içleri gezmedim. O da başka güne.
Allah Allah.
Yeter.
Tek gün orada.
Takayıp tam buraya yürüdüm geldim.
Yapma ya.
Tabii. Hem fotoğraf çekiyorum hem yüzüne.
O zaman çek bizi bir ya.
<laughs>
Ver ver gözlüğü ver.
Al. Ama ben kör olacağım.
Boş ver. Ben de kör oldum.
<laughs>
Bir dakika. Dur, yürüme yürüme yürüme.
Yürüyeyim şöyle.
Ben sana yaklaşırım, sen yaklaşma bana.
Tamam ya. Kör oldum.
Ben görmüyorum. <laughs>
Aa gel fotoğrafları çek. Erkut abiyi tanıt hemen.
Çek.
Instagram hesabı.
<laughs>
Az önce bir tane takipçi kazandım ya.
Aa, oha. Çok iyi olmuş bu.
İzle.
O Batu'nun yeni 10 senelik şeyi çıktı PP'si.
Aynen profil çıktı.
<laughs> Bir tane şey çektim. Kızının birini çektim. Nerede bu? Bunlar
Gün batımı
Aa Furki.
Furkanlar.
çok iyi olmuş.
Nasıl?
Aa, Extreme Sports. Güzel olmuş.
<laughs> Kızanlar bakın takılıyordu orada.
İyi iyi.
Dedim ben de çekeyim sizin fotoğrafınızı.
Gün batımı çok iyi olmuş ama ya.
İyi abi.
Gün batımı bayağı çok iyi olmuş.
Umut'um güzel ya. Çok güzel denk geldi vallahi. Bir de arka tarafta tam kum ocağının oradan şey kalktı, toz kalktı.
Aa.
Direkt çıktı.
Tabii
İyi olmuş.
<laughs>
çok iyi oldu yani.
İyi, iyi abi, kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Tutmayayım sizi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi, memnun
Hadi
Memnun oldum.
oldum.
iyi çekmeler.
Eyvallah.
O arada sana da bir de klip çıkardım. <laughs> Hadi iyisin.
Erkut abi şey yapalım. Paylaşalım.
At hemen chat'e.
Alkol satılıyor mu tesiste? Yoktu sanki değil mi?
Yok. <laughs> Yok yok. Bilmiyorum. Bakmadım da yoktur. TOKİ'nin ya. Hemen Erkut abinin Insta yaz chat'e. Meriç Kum'la çalışıyor.
Sen onu gelirken çektin mi fotoğraf çekerken?
Bilmiyorum, bakmam.
Yayından kesit alıp onu atabilir miyiz?
Bilmiyorum. Bakman lazım. <laughs> Kanka bu sinekler ne? <laughs>
Daha demin yüzüme girdi bir tane.
Şuna bak. <laughs> Gözükmüyor da.
O fotoğraf çok iyi oldu ha. Ben onu salarım.
Kanka şunu back kamera alayım bak of. Şuna baksana. Çok güzel gözükmüyor mu?
Güzel gözüküyor.
<laughs>
Evet. 12'nin kamerası güzelmiş ya.
Hı. Lens çok güzel o.
Onun da yeni aldım makineleri falan, bayağı iyi çekim yapıyor.
Ha.
200 bin liralık çantası var işte.
Valla.
Toplam değeri.
Çok alıştım şu gimbal'ı kullanmaya var ya. Öküz gibi <laughs> kullanabiliyorum.
Evet. Elin ağrımıyor mu?
Ya hafif ki.
Böyle onun çantaya aparatları falan var mı?
Var kanka.
Çantayla gezerken çantaya takıyorsun.
Aha. Direkt omuz bağlantısı var.
Ha.
Bak gene geliyor golf arabası. <laughs> Edirne'de golf arabası ne var? Öf. Sinekler gözüküyor mu ya? Bak bak gözüküyor gözüküyor.
Sineklere
Vallahi gözüküyor.
şey demek lazım. Görüntü ve ses canlı yayına gidecek.
<laughs>
<laughs>
Baksana usta. Çok tatlı ya.
Aa, bunu parayla yapıyorlar kanka.
Tabii ki de <laughs> bedava mı yapacak? Bu arada oraya kadar gitmeyelim, şelaleye kadar.
Gidelim canım, niye? Ulan gelmişken gitmeyelim mi?
Hadi gidelim. Ama hızlı yürüyelim o zaman.
Neden ya?
Gün batmasın. Işık, ışık, <laughs> ışık gidecek, ışık.
Gün battı kanka. <laughs> Gün batmasın. Hemen arıyorum Mikail'i.
<laughs>
İletişime geçsin.
Işık gidecek, ışık.
Şuralara bari bir şey yapsalarmış lan. Skate park tarzı.
Ha. Doğru. Ama buraya yapmaz ya.
Yani.
Niye yapsın buraya?
Ama kanka bak şuraya şöyle çok güzel böyle jimnastik alet ama yap.
Buraya konser alanı yapmış.
Aa, olabilir. Yok, konser alanı arkadaydı sanki.
Ama baksana şuraya.
Ha, ışık falan döşemişler.
Ha. Oradan dedim ya. Şu ben güzel olmuş. Şu tasarımı çok seviyorum. Bu geçen sene yapıldı oraya.
Bu mu?
<laughs> He.
Aa.
Evet. Burası tam konser kanka. Tam bak yani tam.
Burada yalın konser yapacakmış gibi bir hava var.
Yalın mı? <laughs> Ne alaka? Şarjımız bir.
Scooter mu alıp alsak ya? Onar bin liralık şöyle.
Hayır ya. Önümde insanlara rahat çekemiyorum. Aslında sıkıntı yok da.
Sol. Sollayalım.
Soralım.
Şey demen lazım. Görüntü ve ses canlı yayına gidecektir.
<laughs> Yani bir de bir şey diyeceğim. Bu ağaçlar bu kadar sık.
Bir de düzensiz lan.
Vay, bir de hiçbiri sırayla değil ama.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Şey mi? Kadıköy Boğası'nın gözleri olan bir mühendis yapmış böyle bildiğin.
Büyük ihtimal.
Böyle bakıyor.
Ben bak bir tek burası düz. Dümdüz gidiyor. O kadar.
Çapraz çapraz desen çapraz çapraz da değil.
O da yamuk. Bazı yerler tutuyor, bazı yerler tutmuyor.
Acaba şey mi düşündü adam? Hani yapay olmasın, doğal üretim gibi mi olsun? Hani rastgele falan.
Üremeseymiş be. <laughs>
O sırada Allah'ın yaptığı düzen kanka. Bak göster.
Harbiden. O aldığın yaptığı düzen değil ama neyse.
Niye lan?
<laughs>
Söğütlük. Ekmişler mi onu?
Oğlum hepsi aynı metrede. <laughs> Nasıl olacak?
Tamam işte o. Sen karışma kanka.
<laughs>
<laughs> Sen dur. Büyük konuyu çözmeyelim şimdi ama.
Oğlum sineklere hani bak kamerada gözüküyor, ağzıma girecek.
Bir şey diyeyim mi? Cidden mi? Dur bakayım lan, elimde var mı?
Vallahi kamerada gözüküyor sinekler. Be. Gimbal'ın şarjı bitti mi yayın biter. <laughs>
Neden?
Elimde tutamam kanka telefonu. Ben kullanırım diye düşünmüyordum.
Ay şey olmuyor mu? Şarjı bittiği zaman yine de böyle tutsan da olur.
Hayır direkt zıt diye düşüyor.
Aa.
<laughs> Görürsün. <laughs> Bir tane daha var video çekmelik alan. <laughs> Annem sen ne tatlısın. Köpüş. Ses görüntü canlı yayına gidecek.
<laughs> 18 yaşına geçmiş.
<laughs> Koş bakayım. Bak bak. Of manzara çok iyi ya. Köprü olmasa. <laughs> Bat. Köprü olmasa.
Aa. Olsun, köprü de güzel duruyor.
Kanka öldüm ya. Yak bir sigara. <laughs>
Gitmez ki, ağzıma girer hepsi be.
Usta kameradan baksana şuraya. Of, izleyip hepsini klip atacağım amına.
Evet.
Şuna bak Allah aşkına. İyi ki alerset içtim ha. Yoksa ölürdüm şimdi.
O ne? Ha, alerji şey mi?
Ha. Bir müzik aç ya arkadan. Tın tın gidelim.
Ezan okunuyor işte.
<laughs> Ne sanki normalde açmıyorsun müziği.
<laughs> Açtılar.
<laughs> Oğlum manzara çok iyi ya şu an. Yani ışık iyi aslında. Manzara iyi değil de ışık iyi.
Güneş kaçıyor.
Bunun uzatmasını arabadan alsam daha rahat çekebiliyorum. Uzatmasını almadım.
Güzel olur da kanka Allah aşkına ya.
<laughs> Kör olduk.
Ağzıma girildi adamın.
Ben konuşmamaya çalışıyorum veya konuşurken kapatıyorum. Aha.
Ne oldu? Gel lan seni çekeyim. Şuraya bak.
Oğlum bakmak istemiyorum işte. Ha şurasıymış.
Oğlum şuradan çeksene bir tane. Buradan efsane çıkar ha. Şuradan fotoğraf çeksene. Şurada ama oradan değil bak. Tam şuradan. Tam şuradan çek.
Fişkiye çalışıyorum şu an.
Tam şuradan. Azıcık çömel. Heh, bak çek. Aslanım. At onu bana, ben bir edit çekeceğim. <laughs> Of. Vans'la gelmiş buraya. Lego lego yapıyor ya.
Yani ne bileyim Söğütlü'ye geleceğimizi. Ay iyi ki de beyaz ayakkabıyla gelmemiş.
Ben beyaz ayakkabı giyecektim. Islaktı. İyi ki giymemiş. Ben böyle olacağını düşünmüyordum. Yola bak ama. <clears throat> Bu sineklere bak. Şey var mı? Direkt kamera çevirme. Boğuluyorum galiba. Yok. Aa. He, alert var. Colex takip etmiş. Animex takip etmiş. Aa. <laughs> Buradan chat'i görebilsem çok tatlı olacak. Of bat.
Kanka ya.
Sinek <laughs> genel anlamda.
Şu an yüzümü kaşıyorum sinek ısırdığı için.
Ama daha iyi olabilirdi bence.
Ya aslında Edirne için çok şey bir şey. Olağanüstü bir yapı. Güzel yani.
Yapı. Bölge. Yer.
Bölge, yapı güzel işte. Aktivite alanı ama bu sinekler yok.
Bu sineklerle olmaz.
Keşke görebilseniz. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama.
Gözüküyor gözüküyor bayağı.
Ağzımızın önünde 1000 tane sinek uçuyor resmen. Ki bunlar ısırmayan halleri şu an. Bir ay sonra bunlar her yerine sokmaya başlayacak arı gibi.
Bir ay sonra bunlar büyüyecek ve bizi öldürecek. Buradan bu bisiklet yolundan şeyler geçecek. İlaçlama arabaları geçecek.
Ama kanka ne kadar ilaçlarsan ilaçla bunlar artık antikor ürettiği için bunları dere yataklarında imha etmek gerekiyordu.
Evet doğru, katılıyorum. Dereta dediğin yerin yanındayız zaten.
İşte yapmamışlar. Bir yıldır yapıyor. Bir yıldır ilaçlasaymış burayı. Senin köylüsü ilk defa böyle bir yer görüyorlar. Sinekler şaşırıyor falan uçuyorlar böyle.
Sineklerden de şaşırdı. <laughs> Sinekler de şaşırdı. Oo ne oluyor lan burada? <laughs> Ama diz kapağını da sokmazsın be.
Sakalımın içinden soktu ya. Nasıl böyle bir şey olabilir?
Of.
Pürmüzle gezeceksin ya da kanka.
<laughs> Öldürdüm onu. <laughs> Kolumda öldürdüm onu. Güzel tatlı olmuş ama.
Güzel güzel gidecek yerler. İyi olur ama sinek bir çözüm bulmak lazım sinekler.
Sinekleri çözüm olmasın kanka. Öyle bir şey yok.
Artık bulamayız.
Ya da böyle elektrikli ne olabilir ki? Bir şey de olamaz.
Kanka priz varsa
Priz yok galiba ya. Ben priz var zannettim de o şalter gibi bir şey herhalde.
gel bakalım mı?
Yok baktım şey böyle ışıkların şalteri gibi bir şey sanırsam.
Şunu bekle.
Yürüyüş yolu.
Aha. Biz bisikletten geliyoruz. Bakalım şimdi çardağımız bu. Güzel, burası zaten geçen seneden beri vardı. Işıklar kapalı. Ha, burada ışıkların sigortası var.
Yanıyor mu?
Yok, vidalı.
Örümceği çeksene.
Örümceği mi? Hangisi? Nasıl çekeyim oğlum onu? Dur, backlight'tan alayım da normal al.
İşte Edirne Belediyesi'nin güzel bir özelliğiydi. Burada arkadaşlarınla bir şey yerken çardakta bir anda Spider-Man'e dönüşebilme özelliği vermiş oldu.
Örümcek. <laughs> Spider-Man. Burada da var oğlum. Burada da var.
Nasıl yakalamış şunlara bak.
Bir flash versin, açsana. Bak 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 bak. Pardon, Spider-Man misiniz? <laughs>
Sence bu Tobey Maguire mi? <laughs> Tom Holland mı?
Bence Tom Holland kanka. Yeniye benziyor. <coughs> Bence yeniye benziyor. Dostlar sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Batu gel lan buraya, seninle kapanış yapacağım. <laughs> Söylemek istediğim bir şey varsa söyleyebilirsin.
Yok, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> Yavaş yürü amına koyayım.
Nasıl yürüyeyim?
Yavaş yürü işte.
Okan Serbest gibi yürüyor.
He, olur mesela. Ama çok hızlı yürüyorsun. <laughs> Oğlum çok iyi çıkıyor ya.
Aa.
Vallahi bak.
Erkut abinin çektikleri de çok iyiydi ya.
Evet, anlat ufakça sonra kapatalım.
Ne anladın?
Ne olmuş ne bitmiş.
Çok güzel bir restorasyon olmuş. Her şey güzel. Tek sıkıntı sinek. Ama tek sıkıntı deyip şey değil de yani. Yani küçük bir şey de değil. Çok büyük bir sıkıntı. Bir ay sonra burada oturamayız sineklerden. Bir çözüm bulurlarsa gelmeye devam ederiz ama yoksa zor.
<laughs> Zor, çok zor.
Çok zor. Gelinmez buraya.
Efsane zor.
Her yerimiz sinek oldu daha
<laughs> Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.